Herkese selamlar. Ben Aleyna Güneş. Marmara Üniversitesi İngilizce İşletme son sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda da Management Club eski yönetim kurulu başkanıyım. Ee, kulüpçülük nedir gibi bir soruyu cevaplandırmamı rica ettiler benden. Aslında kulüpçülük iş hayatının simülasyonu ve işletme fakültesinde zaten olmazsa olmaz. Ee, okurken çalışmak, yani staj yapmak, bunlar çok önemli işletme fakültesi için. Bence kulüpçülük size e, ekip çalışmasını, bir ekip olmanın, bir takım olmadan nelerin olamayacağını, sadece bir kişi olduğunda neleri çözemeyeceğinizi gösteriyor ve iş hayatında neden sevdiğiniz işi yapmanız gerektiğini gösteriyor. Ee, bana hep yöneticilerim sormuşlardır bu kulüpçülüğü iş hayatında nerede kullanıyorsun diye. Ben de diyorum ki hep onlara şu anda buradayım, bu sevdiğim işi yapıyorum. Kulüpçülük bana bunu öğretti. Neden sevdiğim işi yapmam gerektiğini öğretti. Bence bu çok büyük bir şey. Bir öğrenci için en azından okurken bunu görmek çok önemli bir şey. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar merhaba, ben Abdurrahman Uzunal. Marmara Üniversitesi İngilizce İşletme Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Management Club eski başkan yardımcısıyım. Ee, kulüpçülük nedir sorusuna aslında verilebilecek cevaplar bir hayli uzun ama e, ben bir benzetmeyle açıklamak istiyorum. Kulüpçülüğü esasında üniversitemizin bize verdiği üç basamaklı bir merdivenin ilk basamağı olarak görüyorum. Ee, bu basamağı, bu basamağı en sağlam şekilde atıp diğer iki basamak olan staj ve iş hayatına en iyi şekilde ulaşabilmek adına her üniversite öğrencisinin, özellikle bir işletme fakültesinde okuyan bir üniversite öğrencisinin kulüpçülük hayatına girmesi, networkler kazanması, insan ilişkileri bakımından gelişmesi açısından çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ee, ve bana bu fır- fırsatı verdiği için de Management Club ailesine çok teşekkür ediyorum.
Merhabalar, ben Nurbanu Güner. Marmara Üniversitesi İngilizce İşletme Bölümünden bu sene mezun oldum. Üniversitedeyken üç sene boyunca aktif olarak Management Club üyesiydim. Ve üniversite hayatımın dolu dolu geçmesinin en büyük nedenlerinden birisi kulüpçülük yapmak oldu. Bir yandan okulda edindiğim en güzel dostlukları bu kulüp sayesinde edindim ve kendimi her zaman bana destek olan bir ailenin bir parçası gibi hissettim. Öte yandan da iş hayatında kullanabileceğim organizasyon yönetimi, takım çalışması, stres ve kriz yönetimi gibi birçok alanda yetkinlik kazanmış oldum. Ve bu yetkinlikler beni iş mülakatlarında her zaman bir adım öteye taşıdı. Her zaman anlatacak bir hikayem olmasını sağladı. Dolayısıyla bana göre kulüpçülük hem kişisel gelişiminize katkı sağlayabileceğiniz, hem okul hayatınızı güzel yaşamanızı sağlayabileceğiniz, hem de iş hayatında sizi bir adım öteye taşıyacak keyifli bir organizasyonun içinde olmak demektir.